Kanalımıza hoş geldiniz. SSK ve Bağ-Kur emeklileri Temmuz ayında ne kadar zam alacak? Yeni maaşlar 2605 TL oluyor. 2021 SSK emekli Temmuz zammı ne kadar olacak? Milyonlarca emeklinin gözü Temmuz ayında yapılacak zam miktarında. İlk 4 aylık enflasyon %5.45 çıkarken geriye 2 veri kaldı. Beklenti anketine göre zam oranı %7.66 çıkacak. %5.45'ten çıkan 4 aylık enflasyona göre en düşük maaş esnaf emeklilerinde 2155 liraya çıkacak. 2000'den önce emekli olan SSK'lılar ise en düşük aylık 2551 liraya yükselecek diyoruz ve bu konuda an be an haberleri takip ediyoruz. Geldikçe sizlere hemen yansıtılacaktır. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.